Merhaba, ben Doçent Doktor İbrahim Aşkar. Bugün size liposuction nedir, kimlere yapılır, nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Liposuction negatif basınçla vücudun belli yerlerinden ya da belli yerinden vakumlanarak yağ çekme işlemine verilen isimdir. Tabii artık günümüzde eski kalın kanüllerle yağ çekme işlemi pek uygulanmamaktadır. Onun yerine teknolojik olarak gelişmiş aletler yardımıyla bu işler yapılmakta. En çok kullanılanları nedir dersek ultrasonik dalgalarla yapılan vazer yöntemi, bunun dışında lazer, değişik lazer teknikleri kullanılarak lazer lipoliz, yani yağı eriterek lazerle yağ alma işlemi ve bunun dışında titreşimli, çok hızlı titreşimli uçları olan özel kanüllerle yaptığımız işlem lipomatik e, sistem dediğimiz sistem var. Tabii ki bunlar dışında başka yöntemler var mı? Var. Yine yüksek basınçlı suyla çekilme yöntemi var. Bu yöntemlerle yağları bulunduğu yerden mümkün olduğu kadar düzenli bir şekilde ve daha az kanamayla çekmeye çalışıyoruz. Bu işlem yapılırken dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi ne kadar yağ alacağımızdır. Yani bir ameliyat sırasında veya bir defa hastayı işlem yaptığımızda belli oranlara kadar yağ alabilmekteyiz. Bunlar özellikle sadece yağ volümü, yağ hacmi olarak hesap edecek olursak beş litreye kadar, tabii ki içindeki suyuyla ve kanıyla beraber doğal olarak gelen liposuction ekstratı dediğimiz sıvı içinde kan ve su da içermekte olduğu için ya bunlar yedi litreye kadar ulaşabilmektedir. Vücudun nerelerinden yağ alabiliriz? Kabaca yağ birikiminin olduğu her yerden yağ alabilmekteyiz. Nadiren de olsa burun üzerinden bile yağ aldığımız durumlar söz konusu. Bununla beraber en çok nerelerden yağ alıyoruz? Bunlar tabii ki direkt hepimizin de aklına geleceği üzere göbek bölgesi. Göbek bölgesi dışında bel bölgesi, yani simit dediğimiz bölge. Bunların dışında yine ilk akla gelenler e, bacak iç kısımları, kalça ve basen dediğimiz bölgeler, beraberinde kol bölgesi, yine sırt bölgeleri en fazla yağ aldığımız bölgelerdendir. Günümüzde yüzü jawline dediğimiz dolgularla düzelttiğimiz gibi eğer çok aşırı yağ var ise yine bu bölgelerdeki yağları da gıdıdaki yağla beraber tabii ki var ise bu bölgenin yağlarını da rahatlıkla alabilmekteyiz. Ancak çok aşırı yağ olmadığı için bu bölgelerde genelde sadece lazer lipolizi tercih etmek daha uygun olabilmekte.